Esselamu Aleyküm sevgili izleyenler. Türkistan Haber Bültenimize hoş geldiniz. Ben Muhammed Ali. Bültenimizde Doğu Türkistan'da yaşanan gelişmeler ve önemli başlıklarla karşınızda olacağız. Dikkatiniz ekranlarımızda olsun.
Doğu Türkistan'da 602 kişinin korona testi pozitif çıktı. Doğu Türkistan'daki sözde Uygur Özerk Bölgesi Sağlık Komitesi'nin dün açıkladığı verilere göre Doğu Türkistan'da Çin virüsü enfeksiyon sayısı 206'ya yükseldiği bildirildi. Çin haber kaynaklarına göre 29 Ekim son 24 saat içinde Doğu Türkistan'da 23 kişinin korona testi pozitif çıktığı öğrenildi. Çin yetkililer 25 Ekim'den itibaren Kaşgar'ın Konuşehir ilçesinde 4 noktayı yüksek riskli bölge ilan etmişti ve şu ana kadar Kaşgar genelinde 4.746.500 kişiye test yapıldığı ileri sürülüyor. Gözlemciler Doğu Türkistan'daki salgın durumunun 23 Ekim günü 137 kişide aniden Çin virüsüne rastlandığını hem şüphe uyandırıcı hem de endişe verici olarak yorumladı. Avrupa Birliği'nin ceza kampıyla bağlantısı bulunan Çin ürünlerini kullanması tartışma konusu oldu. Avrupa Parlamentosu'nun Doğu Türkistan'daki toplama kamplarıyla doğrudan bağlantısı bulunan Çinli bir teknoloji şirketinin ürünlerini kullanması uluslararası toplumda büyük tartışma konusu oldu. Deutsche Welle haberine göre Avrupa Birliği Çin virüsüyle mücadele kapsamında Çin'in Haikang Teknoloji Şirketi tarafından üretilen ısı algılayıcı kameraları kullandığı öğrenildi. Çin malı kameraların Avrupa Parlamentosu ve Avrupa Komisyonu binalarına yerleştirildiği ve bu binalara girenlerin vücut ısısının kontrolünde kullanılmakta olduğu belirtiliyor. ABD hükümeti Haikang'ın ürünlerine Doğu Türkistan'daki soykırıma karıştığı gerekçesiyle geçen yıl yasaklamıştı. Söz konusu şirkete ait ürünlerin Avrupa Birliği tarafından kullanılması, Çin'in insan hakları sicilini sert bir şekilde eleştiren ABD politikasına aykırı olduğu, oysa Avrupa Komisyonu Başkanı Ursula von der Leyen, Haziran ayında insan hakları ve temel özgürlükler konusunda Çin'e taviz vermeyeceğini söylediği vurgulanıyor. Haberde ayrıca Avrupa Konseyi Başkanı Charles Michel'in geçen ay gerçekleştirilen bir Birleşmiş Milletler Konferansı'nda insan haklarına saygı göstermeye teşvik etmekten vazgeçmeyeceğiz açıklamasını yaparak buna Uygurlar gibi mazlum halkın da dahil olduğunu söylediğine dikkat çekiliyor.
Marco Rubio, kara listedeki Çinli şirketleri ABD pazarından çıkaracağız dedi. ABD Temsilciler Meclisi'nde Cumhuriyetçi Senatör olan Marco Rubio tarafından geçtiğimiz günlerde ABD hükümetinin kara listeye aldığı Çinli şirketleri ABD sermaye pazarından çıkarmak için meclise bir yasa tasarısı sunduğu bildirildi. Reuters'ın 27 Ekim tarihli haberine göre ABD'li şirketlerin kara listeye alınan Çinli şirketlerle ortaklaşmasını ve Çin askeri varlıklarının hisselerini satın almasını yasaklıyor. Aynı zamanda tasarı kabul edilirse Çinli şirketlerin ABD pazarındaki tüm faaliyetlerine topyekün yasaklama getirilecek. Marco Rubio konuyla ilgili gazetecilere verdiği demeçte ABD sermaye pazarındaki yağmanın yanı sıra Çin Komünist Partisi ülkenin güvenliğine ciddi bir tehdit oluşturuyor dedi. Bilgilere göre tasarının kabul edilmesi halinde Çin hükümetinin Doğu Türkistan'da polis devleti kurmasına ve Uygurları baskı altına almasına doğrudan katkıda bulunan Çinli teknoloji şirketleri ekonomik olarak ağır bir darbe almış olacak. Amerika Birleşik Devletleri 5 Çinli casusu tutukladı. Amerika'nın Sesi haberine göre 29 Ekim Amerika Birleşik Devletleri'nde casusluk faaliyetleri yürüten Çin'in Tilki Avı adındaki casusluk hareketi üyelerine operasyon düzenlendiği ve 5 Çinlinin yakalandığı bildirildi. Brooklyn Federal Mahkemesi tarafından yargılanan 5 Çinliye gözaltı kararı verildiği öğrenildi. ABD Adalet Bakanlığı ve Federal Araştırma Bürosu 28 Ekim'de yaptığı açıklamada Amerika Birleşik Devletleri'ndeki Tilki Avı casusluk hareketi mensubu 8 Çinli hakkında soruşturma başlattığı ve 8 Çinli casus hakkındaki iddianameye göre 5'inin profesyonel olarak Amerika Birleşik Devletleri'nde Çin adına ve uluslararası yasa dışı vekaleten casusluk faaliyetlerinde bulundukları ileri sürülüyor. Adalet Bakanlığı İç Güvenlik Bakan Yardımcısı John Demers, çarşamba günü yaptığı açıklamada Çinli casustan 5'inin tutuklandığını ve diğer 3 ajanın Çin'de olduğunu söyledi.
Efendim bültenimizi burada noktalıyoruz. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Ayrıca kanalımıza abone olarak bizi destekleyebilirsiniz. Yarın aynı saatte görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.